İnandığın yolda yürü. İnan, inan, inandığın yolda yürü. İnandığımız yolda.
Kongrelerimizin en güzel şekilde, huzurlu ve sükunetli bir şekilde suhuletle gerçekleşmesini sağlayan Trabzon'umuzun evladı, Zonguldak Milletvekilimiz, çok kıymetli divan başkanımız ve kıymetli üyeleri, AK Parti Teşkilatları'nın Trabzon'daki siyasi kaptanı, kıymetli il başkanım, yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde birlikte çalışmaktan gurur duyduğumuz kıymetli milletvekili arkadaşımız, aynı şekilde bir önceki dönem Trabzon'umuza çok önemli yatırımların kazandırılmasında alın teri döktüğümüz, mücadele ettiğimiz kıymetli milletvekili arkadaşımız, yine Sürmene ilçemizde özellikle çok güzel hizmetlere birlikte, beraberce, samimiyet ve gayretle imkan oluşturmaya çalışan, teşkilatını her daim diri tutan, gayret eden çok kıymetli ilçe başkanımız. Aynı şekilde çok güzel bir ekip olan ve belediye açısından milletimize, halkımıza en güzel hizmetleri, yatırımları kazandıran çok kıymetli belediye başkanımız. Aramızda bulunan Trabzon Büyükşehir Belediye Başkan Vekillerimiz, değerli abimiz Atilla Ataman Bey, değerli kardeşim Mehmet Karaoğlu, Sürmene'nin evladı, genç ve çalışkan başkanımız, Gençlik Kolları İl Başkanımız ve değerli yöneticileri, aramızda misafir olarak bulunan ve her bir kongremizden ayrı heyecan duyan kıymetli ilçe başkanlarımız ve yine diğer ilçelerimizin belediye başkanları, teşkilatlarımızın uç beyi olarak nitelendirdiğimiz mahalle başkanlarımız, kadın kollarımızın çok kıymetli başkanları ve yöneticileri, muhtarlarımız ve bugün burada bize teşkilatımıza verecekleri destekle, oylarla biraz daha inandığımız yolda yürüyebilmemiz için biraz daha yol verecek olan kıymetli delegelerimiz, hepinizi en kalbi duygularımla sevgi, saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyor. Sürmene İlçe 7. Olağan Kongresi'nin partimize, ilçemize, ülkemize ve milletimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Ben de sözlerime başlamadan önce Sürmene ilçemizde birlikte çok güzel hizmetler yaptığımız önceki dönem belediye başkanımız, siyasette her zaman ağır başlılığıyla, büyüklüğüyle, tolere edici yaklaşımlarıyla hafızalarda iz bırakan Mustafa Azizoğlu başkanımızı, aynı şekilde renkli simasıyla hem Sürmene'de hem Trabzon'da çok güzel hizmetlere imza atan, daha önce belediye başkanlığı yapmış olan ve yaşamış olduğu amansız bir hastalığa yenik düşerek aramızdan ayrılan değerli belediye meclisi eski meclis üyemiz İbrahim Sedef abimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yine hatırlayamadığımız diğer teşkilat mensuplarımız varsa onları da rahmet ve minnetle anıyoruz. Onlarla beraber bu yolda büyük bir mücadele ettik. Allah hepsinden razı olsun. Değerli dava arkadaşlarım, Trabzon kongreleri çok coşkulu, heyecanlı ve pandemi kurallarına sıkı sıkıya riayet edilmek suretiyle çok düzenli bir şekilde icra edilmektedir. Bu manada Hayrat'ta, yine Yomra'da, Araklı'da, Köprübaşı ilçemizde, Maçka'da ve aynı şekilde bugün Sürmene ilçemizde kongrelerimizi devam ettirmekteyiz. Kongrelerimize başka illerde görevli olması nedeniyle gelemeyen, fiilen yanımızda olmayan ama gönülden yanımızda olan kıymetli Çevre Komisyon Başkanımız Muhammed Balta ve yine Trabzon Milletvekilimiz Adnan Günnar Bey'in de bugün kendileriyle görüştük, selamlarını iletmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, AK Parti her ne kadar 19 yıllık bir parti olsa da esasında medeniyetimizin bizlere yüklemiş olduğu, ecdadımızın bize yüklemiş olduğu büyük bir medeniyet mirasını omuzlarında taşıyan bir siyasi partidir. Biz bu davayı bir hak davası olarak görmekteyiz. Biz bu davada hep inandığımız yolda yürüdük, inandığımız yolda yürüyoruz, inandığımız yolda yürümeye devam edeceğiz. Tabii çok büyük badireler atlattık. Geçmişte esasında ihtilalları yaşamış, muhtıraları yaşamış, askeri darbeleri yaşamış, eziyetler çekmiş, ötekileştirilmiş büyük bir kitle Türkiye'de bugün çok şükür iktidara yürüdü AK Parti ile beraber ve 19 yıldır da kesintisiz bir şekilde iktidardadır. O süreçlerde büyüklerimiz, dava büyüklerimiz hiçbir zaman yılgınlığa, hiçbir zaman yeise kapılmadılar. Hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmadılar. Bizim O arkadaşlarımıza, o dönemde bizi aşağılayanlara, toplumun belirli bir kesimini ötekileştirmeye çalışanlara, başörtülü başörtüsüz ayrımı yaparak toplumun dinamiklerini tetiklemeye çalışanlara, onlara rağmen hiçbir zaman geri adım atmadık, yorulmadık. Biz iktidara gelme noktasında parti kurduğumuzda o dönemlerde hatırlarsanız siz iktidar olamazsınız. Asker darbe yapar, size bu ülkeyi yönettirmezler demişlerdi. Bunları unutmadık. Sizin lideriniz muhtar bile olamaz demişlerdi. Ama hiç pes etmedik, yorulup dinlenmedik, sendeleyip geri durmadık. Hep inandığımız yolda yürümeye devam ettik. Değerli arkadaşlar, özellikle AK Parti'nin kuruluşundan bu yana da bu mücadele hep devam etmişti. Ama biz yine inandığımız yolda yürümeye devam ettik. Cumhuriyet mitingi adıyla darbe hazırlıklarında, akabinde Cumhurbaşkanı seçtirmemek için yapılan e-muhtıralarda, AK Parti'yi sindirmek için internet ortamında elde edilen yalan yanlış belgelerle açılan kapatma davasında da, yine ağaç bahanesiyle ortalığı yakıp yıkan bir tabiri caizse bütün orada her tarafı yangın yerine çeviren gezi olaylarında, Kürtler katlediliyor yaygarasıyla ortaya çıkarılan Kobani eylemlerinde, 17-25 Aralık darbesiyle yargı ve emniyetin yolsuzluk adı altında susturulmuş bir darbeyle birlikte milli iradeyi hapis etmek isteyen o dönemlerde yine aynı şekilde bir başka darbenin ortamını hazırlamak için başlatılan Hendek barikat olaylarında da dış mihrakların FETÖ aparatıyla birlikte gerçekleştirilen hain 15 Temmuz gecesinde de kur ve döviz lobilerinin spekülatif oyunlarıyla ortaya çıkardıkları ekonomik krizlerle de Suriye'nin kuzeyinde kurulmak istenen terör örgütüne karşı gerçekleştirdiğimiz sınır ötesi operasyonlarda da Kudüs'ü özellikle Müslümanlara zincirlemek, Müslümanların girişini yasaklamak için alınan kararlarda da Arakan'da zulme uğrayan kardeşlerimiz için de Doğu Akdeniz'de kurulmak istenen kurtlar sofrasına karşı Oruç Reis gemisiyle, Libya mutabakatıyla Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde her daim inandığımız yolda yürümeye devam ettik. Ve bundan sonra da yine aynı şekilde bu yürüyüşümüzü devam ettireceğiz. Bu yürüyüşümüz tam bağımsız bir Türkiye, güçlü ve zengin bir Türkiye, gelişmiş ve her yönüyle kalkınmış bir Türkiye hayali gerçekleşinceye kadar Davamız, hak davamız tecelli edene kadar ilelebet devam edecektir. İşte bu manada bu kongrelerin önemi büyüktür. Bu kongreler bizim yenilemek ve tazelenmenin yanı sıra birleşmemize, büyümemize ve bütünleşmemize yol açmaktadır. Bu mihvalde bugün gerçekleştireceğimiz Sürmene 7. Olağan Kongresi'nin bizim evvela öncelikli olarak bütün teşkilatlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Partimizin kuruluşundan bugüne kadar emeği geçen her bir arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Daha bundan sonra da yapacağımız çok işlerimiz vardır. Hedeflerimiz büyüktür. Siyasette hiçbir zaman bardak tam olarak dolmaz. Hem Sürmene ilçemize hizmet etmek anlamında, hem Trabzon'daki yatırımlarımızı gerçekleştirmek, hem Türkiye'nin hayallerini gerçekleştirmek adına ve dünyada mazlum milletlerin sesi olmak, suskun dünyanın hür ve gür sesi olmak adına çalışmalarımızı devam ettirmek zorundayız. Bugün baktığımızda Fransa Başkanı Macron, bugün baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri Başkan Adayı John Biden, yine Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı yatıp kalkıp Recep Tayyip Erdoğan'ı bertaraf etmek amacıyla çalıştığı bir süreçte bizim ne kadar doğru bir yolda ve istikamette olduğumuz çok açık bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Dolayısıyla bizim hep birlikte bir ve beraber olarak, bir olarak, iri olarak, diri olarak, kardeş olarak hep birlikte Sürmene, hep birlikte Türkiye olarak yolumuza devam etmek zorundayız. Tek millet, tek devlet, tek bayrak, tek vatan şiarıyla güçlü ve müreffeh bir Türkiye olma yolunda emin adımlarla ilerlemek zorundayız. Dolayısıyla kongrelerimiz kardeşliğimizin pekişmesine vesile olsun. Kongrelerimiz yeniden büyük hedefleri 2023, 2053 ve 2071 hedeflerimizi gerçekleştirmemize vesile olmasını diliyorum. Bu duygularla her birinizi saygıyla selamlıyor. Yeni seçilecek olan ilçe başkanımıza, yeniden seçilecek olan ilçe başkanımıza ve kıymetli yönetimini şimdiden tebrik ediyorum. Hayırlı vazifeler yapmalarını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.
Değerli kardeşim, ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Hem gelmişini hem geçmişini bir özet halinde.